Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yıllardır yaptığım ve beni asla yanıltmayan pandispanyasından karameline kadar en ince ayrıntısına kadar anlattığım trilece tarifim. Tarifime pandispanya yapımıyla başlıyorum. beş adet yumurtayı köpürene kadar mikser ile çırpalım. on yemek kaşığı şeker ilave edelim. Hafif tepeleme. Tekrar çırpmaya devam edelim. Beyazlaşana kadar çırpalım. Bu kadar çırpmam yeterli. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, mikserle işim bitti. Ee, el mikseriyle çırpacağım e, bu aşamadan sonra. beş yemek kaşığı irmik ilave ediyorum. on yemek kaşığı hafif tepeleme un ilave edelim. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave edelim. Unu eleyerek kullanırsanız daha güzel kabaracaktır. El mikseriyle çırpmaya devam ediyorum. Kıvam bu şekilde güzel. Artık tepsiye e, yayabiliriz.
Yağlamış olduğum tepsiye pandispanya harcını ilave ediyorum. Eşit bir şekilde yayalım. Ee, kullanmış olduğum tepsi normal standart dikdörtgen borcamdan hafif büyük. Bu ölçü dikdörtgen borcam için tam ideal bir tarif. Pandispanya harcımızı tepsimize eşit bir şekilde yayalım. yüz seksen derecelik fırında pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Pandispanyamız pişerken, e, diğer taraftan şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için iki yemek kaşığı süt tozu, beş yemek kaşığı şeker, iki kutu krema ilave edelim. E, ikinci paketin içerisinden iki yemek kaşığı, e, krema aldım. Üzerine desen ve şekil vermek için. Bu malzemeleri karıştıralım şeker eriyene kadar. Üzerine bir litre süt ilave edelim. Sütün mutlaka soğuk olmasına dikkat edin. Ee, buzdolabında beklemiş süt kullanırsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Evet, şerbetimiz hazır. Fırından almış olduğumuz pandispanyayı on dakika bekletelim ve yapmış olduğumuz şerbeti üzerine gezdirelim. Daha kolay, e, çekmesi için şerbetini kürdan batırdım. Arzuya göre kür-, kürdan batırabilirsiniz. Şerbeti üzerine ilave ediyorum. Dediğim gibi şerbetin daha güzel, e, içine çekmesi için kenarlar, kenar kısımlarını da bıçak yardımı ile açıyorum.
Yavaş yavaş şerbetini ilave ediyorum. Kaşık yardımı ile kenar kısımlarına ulaştıralım kalan şerbeti. Evet, şu an şerbeti tamamen çekti. Üzeri için bir kutu krem şantiyi, sade krem şantiyi üzerindeki tarife göre çırptım ve ilave ediyorum. Eşit bir şekilde krem şantiyi yayalım. Krem şantiyi pandispanyamız soğuduktan sonra, mutlaka soğuttuktan sonra üzerine ilave edelim, yoksa erir. Evet, bir aparat yardımı ile düzleştiriyorum. Karamel yapımına geçiyorum. Üzerinin sosu tamamen size kalmış. Frambuazlı sos da yapabilirsiniz. Hazır karamel sos da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı şekeri yapışmaz tavaya alalım ve ocağın altı kısık olacak şekilde erimeye bırakalım. Bu aşamada hafif hafif kaşığımızın ucu ile, e, erimesine yardımcı olalım. Tamamen eridi şeker şu an. iki yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Şekeri yakmamaya gayret gösterelim. Eğer şeker yanarsa hangi tarifi denerseniz deneyin karamel sos acı olur. O yüzden, e, karamel yapımının en püf noktası şekeri yakmamak. Tereyağı eridikten sonra bir su bardağı su ilave edelim.
Karıştırmayalım bu aşamada. Ee, birazcık kendini bırakınca yavaş yavaş kaşığımızla çok zedelemeden, e, karıştıralım. Yoksa, e, kendimiz kaşıkla karıştırdığımız zaman, e, top top olacaktır. Şu an tamamen, e, erimiş durumda. Evet. İlk önce donması normal şekerin. Çeyrek, e, su bardağından daha az bir suyun içerisine bir yemek kaşığı nişasta ilave edip karıştıralım pürüzsüz olana kadar. Ve hızlı bir şekilde ilave edelim. Karıştırarak, hızlı hızlı karıştırarak ilave edelim. Zaten hemen kıvam alacaktır. Evet, karamel sosumuz da hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Kremalı da deneyebilirsiniz ama, e, ben kremasız yapıyorum karameli. Karamel sosu, e, soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra trileçenin üzerine ilave edeceğim. Karamel soğudu. Trileçenin üzerine ilave ediyorum. Ben çok fazla soğuttuğum için, e, biraz, e, çok çırp-, çırptım. O yüzden rengi biraz matlaştı. Benim yapmış olduğum hatayı yapmayın. Hafif hafif yavaş yavaş karıştırın, e, tekrar kıvam vermek için. Karamel sosu trileçenin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Evet, en son kısma geldim. Ayırmış olduğum iki yemek kaşığı kı-, sıvı kremayı buzluk poşetinin uç kısmına koydum. Çöp şiş ile uç kısmını deldim ve şeklini vermeye başladım.
Arzuya göre sade bir şekilde de e, servis yapabilirsiniz. Bu şekilde şekilde verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Arzuya göre krema kısmını üst kısma uygulamayabilirsiniz. Sade bir şekilde de dediğim gibi servis edebilirsiniz. Buzdolabında iki üç saat beklettim ve şu an servise hazır. Umarım tarifimi beğenmiştirsiniz. Denediğinizde fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.